Valilik gündeminden herkese merhaba. Eskişehir Valiliği'nin dört ila on bir Temmuz tarihleri arasındaki akışından hazırladığımız programla karşınızdayız. Vali Hüseyin Aksoy, motosiklet kazalarında farkındalığın arttırılması buluşması programına katıldı. iki bin yirmi beşin ilk altı ayında trafik kazalarının yüz elli altı nokta altısının motosikletlerle ilgili gerçekleştiğini ve dokuz yüz altı kişinin de yaralandığını belirten Aksoy, kazaların azaltılması için trafik kurallarına uyulmasının önemine dikkat çekti. Vali Hüseyin Aksoy'un katıldığı bir diğer toplantı ise iki bin yirmi beş yılı ikinci dönem kadına yönelik şiddetle mücadele koordinasyon izleme ve değerlendirme toplantısı oldu. Vali Hüseyin Aksoy'un başkanlığında gerçekleşti toplantı. Yine Eskişehir'in tarihsel birikimi, kültürel zenginliği, sosyal yapısı ve ekonomik potansiyelinin bilimsel bir zeminde ele alınacağı Eskişehir Sempozyumu için hazırlık ve koordinasyon toplantısı Vali Aksoy'un başkanlığında gerçekleştirildi. Vali Hüseyin Aksoy'un hafta boyunca önemli misafirleri vardı. Onlardan bazıları şu şekilde. Şehit Jandarma Uzman Çavuş Mevlüt Kahveci'nin annesi Ayşe Güler ve kardeşi Ayhan Kahveci Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Eskişehir Kırıkkaleliler Derneği Başkanı Avukat Serkan İleli ve Yönetim Kurulu üyeleri Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret etti. Eskişehirli ses sanatçısı Mithat Körler de Vali Aksoy'un ziyaretçilerinden oldu. Meclis yirmi beşinci dönem Şanlıurfa Milletvekili ve eski Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mazhar Bağlı Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerdendi. Şehit Asteğmen Ali İhsan Aydın'la babası Ahmet Aydın ve İnönü İsmet Paşa Mahalle Muhtarı Mustafa Gökdağ Vali Hüseyin Aksoy'u makamında ziyaret etti. Vali Hüseyin Aksoy, Kıbrıs Gazisi Cuma Güçtekin'in kızı Sinem Güçtekin'i makamında buyur etti. Eskişehir Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Habibe Aydın ve Başkan Yardımcısı Can Hacıoğlu Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Nadir Küpeli de Vali Hüseyin Aksoy'u makamında ziyaret etti. Günyüzü Belediye Başkanı Hidayet Özmen ve Büyük Birlik Partisi Merkez Disiplin Kurulu üyesi Ahmet Namık Akdoğan Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Müfettişi Ali Kemal Akmet'in Vali Hüseyin Aksoy'un makamında buyur edildi. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kamil Çolak Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Türkiye Hentbol Federasyonu Başkanı Mesut Çebi Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret etti. Ve yine Uluslararası Nasrettin Hoca Kültür ve Sanat Festivali iki bin yirmi beş kapsamında Uluslararası Folklor Festivali ve Geleneksel Sanatlar Organizasyon Konseyi temsilcileri Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığı ekipleri otuz Haziran yedi Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında uyuşturucuyla mücadele kapsamında yürüttükleri denetimlerde otuz dokuz olaya müdahale etti.
Denetimler sonucunda elli beş şüpheliye de yasal işlem yapılırken çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi. Yine aynı ekipler tarafından aynı tarihler arasında trafik güvenliği için yapılan denetimlerde iki bin yedi yüz on alkol kontrolü gerçekleştirilirken iki yüz otuz üç araç trafikten men edildi. Kurallara uymayan sürücülere toplam sekiz bin doksan bir trafik cezası uygulandı. Yine aynı tarihler arasında aynı ekipler tarafından yapılan denetimlerde uygulama noktalarında yüz yetmiş sekiz aranan şahıs kontrol edilirken çeşitli suçlardan aranan yüz üç kişi tespit edildi. Vali Hüseyin Aksoy, halk sağlığının korunması adına önemli çalışmalar yürüten Eskişehir Halk Sağlığı Laboratuvarı'nı ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Eskişehir'de Türkiye'nin dördüncü S M A laboratuvarı Vali Hüseyin Aksoy'un katılımıyla gerçekleşti. Eskişehir Halk Sağlığı Laboratuvarı bünyesinde kurulan Genetik Hastalıklar Değerlendirme Merkezi hem Eskişehir'e hem de çevre illere hizmet verecek. Bu haberle birlikte valilik gündemini noktalıyoruz. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle.